Evet, Bir Kahraman Doğuyor ünitesi ilk konumuz arkadaşlar. Uyanan Avrupa ve Sarsılan Osmanlı'ydı. Şimdi burada bu sayfayla ilgili özellikle kavramlar üstünde duracağız arkadaşlar. Çünkü sınavlarda bizden kavramlarımı bilmemiz isteniyor. Bu yüzden burada bahsedeceğimiz kavramları lütfen dikkatle dinleyelim. Bir tanesi skolastik düşünce. Skolastik düşünce dediğimiz şey şu arkadaşlar. Avrupa'da Katolik Kilisesi'nin değişmeyen, gelişimlere açık olmayan düşüncesine skolastik düşünce adını veriyoruz. Yani 1000 yıl boyunca Avrupa'da kilise skolastik düşünceyle insanları, devletleri engelledi. Özgür düşüncenin, bilimin, teknolojinin çıkmasını engelledi arkadaşlar. Bu düşünceye, durağan olan düşünceye skolastik dogmatik düşünce adını veriyoruz.
Hocam.
Şimdi skolastik düşünceden bahsettik. Bunun yanında sizin için burada önemli olan kavramlara baktığımızda arkadaşlar özellikle ham madde var. Ham madde işlenmemiş madde demektir. Yani fabrikalara götürülmeden önce toplanan maddelere ham madde adı veriyoruz. Pazar ise fabrikadan çıkan ürünün satıldığı yerler biliyorsunuz. Sömürgecilik yarışı bizim için çok önemli arkadaşlar. Sömürgecilik yarışı şu. Ham madde ihtiyacı ve pazar arayışı sonucunda güçlü devletlerin güçsüz devletleri sömürmesi, ele geçirmesi, kaynaklarını kullanmasına sömürgecilik diyoruz arkadaşlar. Sömürgecilik kavramı bizim için önemlidir. Sanayi inkılabının en önemli sonucunu oluşturuyor arkadaşlar. Skolastik düşünce dedik. Ham madde, pazar, sömürgecilik dedik. Bunun yanında milliyetçilik var arkadaşlar. Fransız İhtilali'nde önemli olan milliyetçilik. Yani burada bu çok önemli milliyetçilik. Çünkü her milletin bağımsız bir devleti olması anlamına geliyordu milliyetçilik. Yani Osmanlı'da diyelim ki Rumlar, Bulgarlar, işte Sırplar, Araplar bunların hepsi Osmanlı'da yaşamak istemiyor. Kendi bağımsız devletini kurmak istiyor. Buna milliyetçilik adı verilmektedir arkadaşlar. Önemli bir kavramımız. Fransız İhtilali sonrasında çıkan milliyetçilik özellikle Osmanlı Devleti gibi çok uluslu yapıları etkilemiştir. Çok uluslu yapı ne demek? Ülkesinde birden fazla milletin olduğu devletler. Bunlara çok uluslu yapı adı verilmekte arkadaşlar. Birden fazla millet varsa buna çok uluslu yapı deniyor. Yine çıkan kavramlardan bir tanesi, dikkat edelim. Bu sayfada yine Duyunu Umumiye İdaresi bizim için önemli. Duyunu Umumiye İdaresi. Yani ne demek bu? Osmanlı Avrupalı devletlerden borç alınca bu borçları kısa sürede ödeyemez hale geldi ve bu devletler Osmanlı'da Duyunu Umumiye İdaresi'ni kurdular. Yani bir borçlar kurumu kurdular ve Osmanlı'nın gelir kaynaklarına el koydular. Azınlık isyanları mesela önemli bizim için. Azınlık kısmı bizim için arkadaşlar önemli. Özellikle mesela azınlık dediğimizde ki ne aklınıza geliyor sizin? Gayrimüslimler değil mi?
Evet.
Gayrimüslimler aklınıza geliyor.
Evet hocam.
Evet, yani gayrimüslimler, azınlıklar bu anlama geliyor. Bunun dışında bu sayfada mesela yine konumuzla alakalı ıslahatlar kavramı var.
Arda.
Islahatlar yenilik demek. Yenilik anlamına geliyor. Aynı zamanda demokratikleşme hareketleri diye de karşınıza çıkabilir. Osmanlı milliyetçiliğe karşı işte burada gördüğümüz Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, 1. 2. Meşrutiyeti ilan ediyor. Neden? Bunlarla dağılmanın önüne geçmek istiyor. Devletin yıkılmasını engellemek istiyor. Halkına haklar vererek milliyetçilikten kurtulmak istiyor. Buna dikkat edelim. Yine Osmanlı burada 4 tane fikir akımı var. Neden bunların çıkış amacı ne? Bunların da yine arkadaşlar çıkış amacı Osmanlı'nın dağılmasını engellemek. Bir tanesi Osmanlıcılık, bir diğeri Türkçülük, İslamcılık ve Batıcılık, bunlar fikir akımları. Osmanlıcılıkta ne var? Bütün milletler, Osmanlı'da yaşayan bütün milletler bir arada eşit haklara sahip olacaklar. Yani Osmanlıcılık deyince sizin aklınıza eşitlik gelsin. Rumlar, Bulgarlar, Türkler hepsi eşit haklara sahip. İslamcılıkta ise arkadaşlar sadece Müslümanlar. Tüm Müslümanlar Osmanlı padişahının halifesinin hakkında toplanacak.
Arda.
Bunu söylüyoruz. Türkçülük ise tüm Türkleri tek bir bayrakta tutmayı amaç ediniyor. Batıcılık ise yine Batı'nın biliminin, tekniğinin alınmasını savunuyor arkadaşlar. Bunlar fikir akımlarıyla ilgili noktalarımız. Şimdi burada var mı sormak istediğiniz başka? Bu kavramlar özellikle karşımıza gelebilir. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Bunun dışında sizin mesela sormak istediğiniz, burada anlamadığınız bir konu, bir durum var mı?
Hocam ben bir şey soracaktım da.
Evet İbrahim.
Hocam şimdi İslamcılıkta peki mesela şey var mı? İslam yani Müslümanların haklarının daha geniş olması, Hristiyanların daha böyle nasıl kötü haklara sahip olması ayrım yapıyor mu peki?
Ya bu bir kere İslamcılık sadece Müslümanları hedef alıyor. Yani diyor ki yani diğerleri olmasın, sadece Müslümanlar Osmanlı'da olsun. Yani bize sadece Müslümanlar yeter. Yani Müslümanlar işte biz bunlara dayanıp savaşabiliriz. İşte onların haklarını koruyalım. Yani onlar olduğu sürece bize herhangi bir zarar gelmez diye düşünüyorlar. Yani onun dışındaki gayrimüslimleri pek umursamıyor. Sadece Müslümanlara yönelik bir amaçları var. Ama bunların hepsine baktığımızda mesela Osmanlıcılık geçerliliğini kaybediyor. Nasıl kaybediyor? Balkan Savaşları'nda farklı milletler Osmanlı'dan ayrılınca o geçerliliğini kaybediyor. Peki İslamcılık nasıl geçerliliğini kaybediyor? Birinci Dünya Savaşı'nda hani
Evet, doğru.
Hocam ben kameramı açamıyorum.
Arapların
Osmanlı padişahı aynı zamanda hani cihat ilan ettiği için Müslümanlar onu dinlemiyor. Tam tersine Araplar İngilizlerin yanında yer alıyor. Böyle olunca İslamcılığın herhangi bir anlamı kalmıyor.
sırtı vardı üzerinde.
Yani o da geçerliliğini kaybediyor.
Hı.
Türkçülük ve Batıcılıkla ilgili burada bir anekdot düşersek şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Mesela Türkçülük Kurtuluş Savaşı'nda çok önemlidir. Çünkü Kurtuluş Savaşı'nı kazanmamızda milletimizin bir ve beraberlik içerisinde olmasında Türkçülük çok etkili. Bunu unutmayalım. Batıcılık ise yine Cumhuriyet'in ilanından sonra özellikle inkılapların, yeniliklerin yapılmasında bizim için çok önemli arkadaşlar. Yani bu iki durum Osmanlı'yı kurtaramamıştır. Yani bu Osmanlıcılık, İslamcılık, Türkçülük, Batıcılık Osmanlı'yı kurtaramamıştır. Fakat Türkçülük ve Batıcılık Osmanlı'dan sonra Türkiye Cumhuriyeti'nde ve kuruluşunda önemli rol oynamıştır. Bunu da ilave edelim arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili bir etkinliğimize bakalım. Şu anda bakmaya çalışıyorum. Geldi mi ekrana?
Geldi.
Evet hocam.
Şimdi arkadaşlar burada 19.
Geldi.
ve 20. yüzyılda yaşanan gelişmelerin Osmanlı Devleti'ni öncelikle daha çok hangi alanda etkilediğini numaralı aşağıdaki ilgili kutucuğa yazınız diyor. Yani buradaki verilen maddeler siyasiye mi giriyor, ekonomiye mi giriyor ona göre bakacak.
Hocam bir yapabilir mi? Hocam bir yapayım mı?
Tamam, yap bakalım Yasin. Birinciyi oku, yap bakalım.
Osmanlı Devleti'nin borçlarını ödeyememesi üzerine alacaklı devletlerin borçlarını tahsil etmek için Ünlü Ünvanlarına teşkilat kurmaları. Ekonomik.
Ekonomik diyor. Katılıyor musunuz arkadaşlar?
Bakın bakalım size.
Evet hocam.
İclal katılıyorum diyor.
Evet hocam.
Evet Arda.
Evet.
Evet.
Evet, herkes katılıyor. Evet, doğru cevap.
Vay be Arda.
Doğru cevap. Yasin'i tebrik ediyoruz. İkinci soruyu kim yapmak ister?
Ben yapayım mı hocam?
Evet Miraç, yap bakalım.
Fransız İhtilali'nin yaydığı milliyetçilik akımı ve yabancı devletlerin kışkırtmaları sonrası Osmanlı Devleti'nde yaşayan azınlıkların isyan etmesi siyasi.
Arda sen yap.
Siyasi diyor. Evet. Katılıyor musunuz?
Evet.
Evet.
Evet hocam.
Evet.
Evet, katılıyorlar.
Evet.
Evet, siyasi. Cevaplara sonra bakacağız. Evet, üçüncü. Evet Arda, sendeyiz.
Arda sen de yap Arda.
Osmanlı topraklarında yaşayan azınlıkların ayrılıkçı düşüncelerini yok etmek ve devletin dağılmasını önlemek amacıyla bazı yönetici ve aydınların fikirler ortaya atmaları siyasi.
Evet, bazı fikir akımlarının siyasi olduğunu söylüyor. Ne diyorsunuz?
Doğru. Evet.
Doğru hocam.
Doğru.
Doğru dediler. Evet, fikir akımları devletin dağılmasını engellediği için siyasi bir durumla ilgili. Evet, 4.
Ben yapayım mı hocam?
Evet, alalım İbrahim.
Avrupalı devletlerin Osmanlı Devleti'nin içinde bulunduğu durumların yararlanarak kapitülasyonları. Hocam ekonomik.
Ekonomik diyor, var mı farklı bir fikir?
Allah düşüyor telefon.
Neden ekonomi dedin?
Hocam kapitülasyon diyor da o yüzden.
Evet, doğru yaklaşım. Evet, kapitülasyonlar Avrupalı devletlere verilen ekonomik ayrıcalıklardı. Evet, İbrahim'i tebrik ediyoruz. Beşinci soru var mı?
Ben yapayım mı hocam?
İclal mi? Evet, buyurun hanımefendi.
Hı hı. Azınlık isyanları sonucunda Balkan topraklarında yaşanan Türk Müslüman nüfusunun Anadolu'ya göç etmesi ekonomik
Türk ve Müslümanların nüfusun Anadolu'ya göç etmesi.
diye düşünüyorum.
Siyasi mi, ekonomik mi?
Siyasi değil mi hocam?
Bence siyasi hocam.
Efendim?
Bence siyasi.
Bence siyasi.
Bence de siyasi.
Yani Balkan toprakları kaybediliyorsa mesela, yani bir ülkenin toprakları kaybediliyorsa veya bir ülke bir toprak kendisine katıyorsa bu durum siyasi oluyor arkadaşlar.
Siyasi hocam.
Hani bu yüzden 5. Buradaki düşüncemiz siyasi.
Değil mi Arda?
Evet.
Ben Arda.
6 yapmak isteyen var mı?
Ben yapayım hocam.
Yapabilir miyim?
Hocam Arda yapsın.
Emir yapsın, evet. Buyur Emir.
Sanayi inkılabı sonrasında Avrupalı tüccarlar tarafından ucuz üretilen malların gümrük vergisi olmadan Osmanlı Devleti sınırlarına girmesi ve yerli tüccarların iflas etmesi ekonomik mi hocam?
Ekonomik diyor. Ne diyorsunuz? Yer.
Doğru diyorum.
Evet evet.
Evet,
Evet
Doğru.
ekonomi.
diyorlar. Evet, güzel Emir.
Doğru cevap mı hocam?
Evet, ekonomik.
Doğru cevap mı?
Hocam 7'yi ben yapabilir miyim?
Doğru cevap. Tebrik ediyoruz. Evet, ekonomikti. 7.
Hocam 7'yi ben yapabilir miyim?
7 Yasin yap bakalım.
Fransız İhtilali sonrasında yaşanan ayrılıkçı isyanları önlemek için Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, meşrutiyet ilan edilmesi siyasi.
Ne diyorsun? Siyasi mi cevap?
Evet.
Evet hocam.
Evet hocam.
Evet hocam.
Evet, doğru diyorsun. Evet, doğru diyorsunuz. Tebrik ederiz. Gayet güzel. Yani Fransız ihtilali zaten siyasi bir olay olduğu için onun doğurduğu sonuçlar da siyasi oluyor arkadaşlar. Gayet güzel.
Hocam bir sorabilir miyim?
Evet, dinliyorum.
Hocam sanayi inkılabı ekonomik mi oluyor, siyasi mi oluyor?
Sanayi inkılabı ekonomik bir olay çünkü sanayi inkılabıyla fabrikalar kuruluyor ve seri üretim başlıyor. Yani bu da ekonomik bir olay. Evet, 8. Kim yapmak ister?
Ben yapabilir miyim?
Tamam Miraç yap bakalım.
Sanayileşen Avrupalı devletlerin ürettikleri ürünleri kapitülasyonlar sayesinde Osmanlı topraklarına kolaylıkla ihraç etmesi ekonomik diyorum.
Evet, ihraç var. Yani dışarıya satma demek. Ekonomik diyor. Katılıyor musunuz?
Evet hocam.
Evet hocam.
Doğru.
Evet.
Evet diyorlar. Evet, tebrik ederiz. Ekonomikti. Başka 9'da mıyız?
Ben yapayım mı hocam?
Evet, alalım İbrahim.
1870 70 ha tamam. Yılında ilan edilen birinci Meşrutiyet Türk tarihinde. Hocam siyasi.
Halkın sınırları da olsa bir ilk kez yönetime katılmış olması doğru. Yani yönetime katılmak idareyle ilgili bir durum. Siyasi bir durumdur. Son sorumuz arkadaşlar. Kim yapmak ister?
Hocam ben.
Kim?
Hocam ben Arda.
Arda mı? Tamam, buyur Arda.
Evet. Avrupalı devletler arasında başlayan sömürge yarışı, ham madde ve pazar rekabeti sonrasında Osmanlı Devleti'nin bir pazar ülkesine dönüşmesi ekonomik.
Evet, pazar rekabeti sonrasında bir pazar haline dönüşmesi yine sanayi inkılabının bir sonucuydu. Ekonomik bir durumdu. Yani genel itibariyle baktığımızda yani sanayi inkılabı ile ilgili sonuçlar ekonomik, Fransız ihtilali ile ilgili sonuçlar siyasiydi. Bakalım cevaplarımıza bir kontrol edelim. 2, 3, 5, 7, 9. 2, 3, 5, 7, 9 siyasi. Ekonomiye bakalım. 1, 4, 6, 8 ve 10 ekonomiye giriyor. Evet.
Helal olsun.
Hocam cevaplarım ikisi de doğru.
Tebrik ederiz. Alkışlayabilirsiniz kendinizi.
Herkes gayet iyi bir iş çıkardı.
Pazarla rekabetli.
Anneni seviyorsan alkışla.
Arkadaşlar, bir kahraman doğuyor ünitesi ilk konumuz bu şekildeydi. Katılımınız için teşekkür ederiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşürüz hocam.
Hocam görüşürüz.